Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hoş geldin tekrardan. Şunu da çıkartayım.
Hoş buldum.
Evet. Kumu şey yaptık mı? Burada bir süremiz var. Bu bittiğinde konuşmamız da bitiyor. Benim de içeride şu an şipim var. Onu da <laughs> söyleyeyim sana. Aynen. O şekilde ama tabii ki burada buraya geldin, kısmetse olur'a geldin. Tanışacağız. Tanışabiliriz. Yani tanıyabilirsin insanları. Sırf ben de değil. Diğer insanları da tanıyabilirsin. Bu senin de doğal hakkın.
Yani belli olmaz sonuçta. Tanışalım. Zaten hemen bir şey olacak değil.
Yok işte şipim var benim.
Aynen.
Onu bahsettim ben sana.
Bilmiyordum. <laughs> Rahatsız mı oldun?
Hı. Yok, tanıyabilirsin dediğim gibi. Rahatsız olmadım işte hani.
Tanıyayım seni o zaman.
Olur. Sen soru sor, ben cevaplayayım istersen.
Nelerden hoşlanırsın? Veya ilişkide nasıl birisini istersin?
Yani ben ciddi bir insanımdır ilişkide. Genel olarak ciddiyimdir. Kıskancımdır. Böyle çok spor takılmam. Biraz daha ciddi ve resmiyimdir aslında, öyle söyleyeyim.
Kısıtlar mısın?
Yerine göre kısıtlıyorum aynen.
Anladım. Peki özgüvenli misindir?
Fazlasıyla özgüvenliyim aynen.
Yani ilişkine güvenirsin ve...
İlişkime de güvenirim, kendime de güvenirim ama kendime daha çok güvenirim ilk başta. Sonuçta kendine güvenmezsen ilişkine de güvenemezsin günün sonunda ya.
Doğru. Önce kendin.
Aynen. Sen?
Ben de öyleyim. Çok kıskancım aslında ama arkadaşlarımı kıskanıyorum.
Aynısı mı yoksa?
Yani ilişkilerimde çok...
Aşağıda öyle söylemedin, hiç kıskancım demedin aslında.
Şöyle, ilişkimde kıskanç değilim dedim.
Ha, normalde kıskanç mısın?
Aynen, normalde çok kıskancım.
O nasıl oluyor? Arkadaşını mı kıskanıyorsun mesela?
Arkadaşımın, yakın arkadaşımı kıskanabiliyorum mesela.
İlişkini kıskanmıyorsun da arkadaşın, yakın arkadaşını kıskanıyorsun.
Çünkü ilişkim benim zaten.
Hı. Ha tamam. Ha, o direkt zaten diyorsun.
Direkt, aynen. Direkt bende zaten olduğu için öyle bir kıskançlık yaşamıyorum.
O zaman bu şey. Onun tüm kontrolü bana ait zaten.
Yok.
Kıskanmama bile gerek yok. Zaten koyarım diyorsun yani olaya.
Yani o zaten bende. Benden giderse de kendi kaybeder.
Hmm.
O yüzden böyle kıskançlıklara girmiyorum ki onu da boğar zaten bu çok ilerisi olursa.
Bu da aslında senin de özgüvenli olduğunu gösteriyor belli bir yerde.
Tabii.
Ama Şura'nın gitmesi bu arada Su bu konuyla alakalı değil. Yani Feyza'yı yazmamalarından alakalı değil.
Yo, ben Feyza yazsınlar demedim zaten. Çünkü bu sefer Feyza yazılsa benim üstümde algı oluşturulacaktı gala gecesinde, sen bunu nasıl böyle söylersin de yazdırırsın ismini diye.
Evet. Yoksa biliyorsun ben Feyza'yı başka konudan da patlattım orada. Beni de aksıra oyuna getirmeye çalıştı ama yerler mi?
Evet.
Asla.
Yani ona hala irite oluyorum çünkü hala da benimle deminden beri konuşmaya çalışıyor.
Şöyle.
Konuşmuyorum, tersliyorum, laf sokuyorum sürekli ona.
Benimle de serviste full. Benimle de serviste full konuşmaya çalışıyor. Çok iyi bana karşı.
Hayır, laf sokuyorum ya.
Su.
Deminden beri ona laf sokuyorum. Gelip yine benimle konuşmaya çalışıyor.
Buraya beklenti olarak sen ne diye geldin? Hani ben de onu sana sorayım şimdi burada.
Yani dediğim gibi olursa uyuşursam neden olmasın tabii ki.
Hmm. İlla evlilik olacak diye de bir şey yok da zaten. Hani amacın buraya güzel bir ilişki bulmaya gelmek değil mi?
Tabii ki.
Uyuşabileceğin kafanı.
Evet.
Sen peki o zaman senin kriterlerin neler yani? Erkekte aradığın.
Saygı çok önemli.
Hı
Kişisel gelişimi de aslında dikkat ederim.
hı.
Kendini geliştiriyor mu, çabası var mı vesaire. İnsanlara karşı tutumuna dikkat ederim. Daha çok dışarıya nasılsa aslında o beni daha çok etkiler.
Hı hı.
Zaten bana daha iyisini yapacağını bilirim çünkü.
Karakter olarak sadece saygı mı?
Saygı, karakter olarak dışarıya öyle şey gözükebilir.
Ney?
<laughs> Nasıl denir ona? Kaba gözükebilir.
Ha, sana karşı ama şey olmalı diyorsun yani.
Bana kedi olmalı yani. Olur zaten. Ben tatlı bir insanım <laughs> ilişkimde.
Ney?
Yani tatlı böyle küçük kız gibiyim aslında ilişkimde.
Hmm,
Komiyimdir.
çok iyi.
<laughs> Esprilerle aran nasıl?
Esprilerle iyi aram. Ben hani sert falan hep sert bahsettik de aynı zamanda mizacı yüksek de bir insanımdır. Espritüel çok da severim yani. Gülmeyi, eğlendirmeyi.
Mesela gezmeyi sever misin? Her şeye ayak uydurur musun? Her yere.
Ben Avrupa'da yaşıyordum zaten. 2 yıl öncesine kadar. Birçok ülkede gezdim. Gezmeye bayılırım, çok severim. Benim hobim gezmek zaten ve spor. İkisi vazgeçilmez. Gittiğim her yerde de spor yaparım. İtalya, Fransa hiç fark etmez. Her yerde bir yer bulurum. İlk mesela gittiğimde aradığım şey spor salonu neredeyse.
Süper.
O şekilde.
Çok güzel.
Bitti mi?
Bitti galiba.
Bitti bitmedi mi? Ha.
Bitti gibi görüyorum.
O zaman teşekkür ettim.
<laughs> O zaman bitti.
Memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Memnun oldum.
Hayırlısı olsun. Kendine iyi bak.
Sen de.